Arkadaşlar selam, şu anda ekranda gördüğünüz Nimo T V hesabı bana aittir. Tamamen e, benim canlı yayınları açacağım yer. Şu anda da arkadaşlar bu videoda AZOZ'un ayarlarını sadece deneyeceğiz, göstermeyeceğim. E, şu anda ekranda çıkan Nimo T V hesabını arkadaşlar takip ederseniz bugün açacağım canlı yayının bildirimi gelecektir. Bildirime tıklayınca da zaten direkt yayına geleceksiniz. Yayında da arkadaşlar AZOZ'un ayarlarını hem göstereceğim hem deneyeceğiz. Onun dışında da arkadaşlar bir sürü e, odalar kuracağız. Baya böyle ödüllü odalar veya ne bileyim öyle kafamıza göre odalarda vereceği olsun. Bir sürü şeyler yapabiliriz arkadaşlar. dört saat, üç saat gerçekten çok uzun süreler. Çok güzel şeyler yapabiliriz. Dediğim gibi bugün hepinizi bekliyorum. E, Nimo T V Over Gamer Farid yazaraktan gelebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize merhaba dostlarım, ben Farid, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da AZOZ'un ayarlarını deneyeceğiz. Sadece deneyeceğiz. Ee, zaten videonun başında söylemişimdir. Ee, AZOZ'un ayarlarını bugün canlı yayında göstereceğim. Ee, Nimo T V'de. Bu ne lan? Ha, bunu biliyorum abi. Bu arada arkadaşlar ben ilk kez Kalahari'ye giriyorum. Arkadaşlar Kalahari'de bildiğiniz gibi bot geliyor. Ben e, Kalahari'ye girmemin sebebi de size e, headshot ayarlarını çok daha şekilde gösterebilmek için, yani e, ne kadar da güzel bir ayar olduğunu anlatabilmek için cümleyi bile doğru düzgün kuramadım. O kadar güzel ki ayarlar. Yani her vurduğunuz kafaya gidiyor arkadaşlar. Ee, Instagram'da zaten bugün bir e, kill montaj paylaştım. Girip bakabilirsiniz, adam var. Ee, oradan da görürsünüz zaten ayarları pompalıyla falan. Bak gördün mü abi? Ee, çok manyak bir ayar. Ee, her şey arkadaşlar D P I'dir. Ee, ateş butonunun büyüklüğüdür. Ondan sonra hassasiyettir. Hepsini e, bugün yayında göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten diyorum, e, bu zamana kadar niye ben bu ayarlarla oynamadım diye kendime kızdığım oldu. Şunları da giderim hemen. E, yani arkadaşlar çok efsane, Allah ulan düşmüş adam. Çok efsane ayarlar gerçekten. E, yayına gelmeye değecek bir ayarlar. Onun dışında zaten bana ulan Ömer. Onun dışında zaten bana canlı yayın aç diyordunuz. E, canlı yayınlara başlayacağız. Baya böyle yaza kadar falan olacak. E, sınavımı merak eden arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Sınavımı merak eden arkadaşlar işte diyorlar bunu yaparsan sınavı nasıl e, şey yapacaksın falan filan diye. Arkadaşlar Azerbaycan'da e, baya böyle sanırım Mayıs'ın otuz birine kadar okullar tatil. E, yani kısacası e, benim için de pek sıkıntı olmayacak. Her gün sabah sekizden on ikiye kadar çalışacağım. Sanki okula gidiyormuş gibi. sekizden on ikiye kadar çalışacağım. Ondan sonraki tüm günüm boşta olacak. Ee, Free Fire dışındaki boş zamanlarımda da yani çalışacağım. Yani kimse merak etmesin. Merak eden arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum beni düşündükleri için. Öyle arkadaşlar, yani her şeyi ben planladım zaten.
Of, efsane. Şunu da aldık mı mis. Ee, öl. Ha. Of, çok güzel vurduk lan. Ee, işte arkadaşlar dediğim gibi ben her şeyimi artık planlı bir şekilde yapıyorum. Bir haftanın video planını bile yaptım ya. Her şeyi artık planlı bir şekilde yapıyorum. Şunları bir vurmaktan anlatamadım ki. Gördüğünüz gibi bu arada kafalar da bu şekilde gidiyor. Dağılıyor kafalar. Öyle arkadaşlar, yani merak eden herkese çok teşekkür ederim. Ee, ben planımı yaptım yani. Yoksa durduk yere tak diye YouTube'a başlıyorum, bitiriyorum falan demezdim. Ee, öyle. Bakalım başka nerede adam var. Bunların hepsi bot arkadaşlar. Ben size gördüğünüz gibi bakın headshot'ları gösterebilmek için şey yapıyorum. Ee, bir de tabii sıkılmayın diye e, eğlenceli veya oradan buradan artık e, sohbet etmeye çalışıyorum. Onun dışında arkadaşlar e, dediğim gibi Nimo'da her gün üç saat dört saat canlı yayınlar yapacağız. Ee, böyle ödüllü odalar olsun, normal odalar olsun. Ee, bir sürü şey yapacağız yani. Adam mı var? Gördüm. Lan Ömer var ya, sen de tam vuracağım vuruyorsun ha. Bu arada Ömer'in videoda olduğundan haberi yok. Sesi falan kapattım. Çocuk herhalde şu an konuşuyordur. Ee, arkadaşlar bir de ben şimdi yakın zamanda P C almayı düşünüyorum. Ee, biliyorum Free Fire'ı çok seviyorsunuz ama e, Free Fire dışında başka bir oyun da gelsin ya. Gelsin diyenler bir yazsın, gelmesin diyenler iki yazsın. Ben çok merak ediyorum. Ee, şimdi soracaksınız ne tarz çekeceksin, ona göre oylayalım diye. Ee, arkadaşlar Free Fire'ı durdurmak kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Yani atıyorum bir haftada beş tane Free Fire, iki tane farklı video gibisinden gelebilir. Bu ne lan? Neyse boşver. Ee, gelebilir arkadaşlar o şekilde de. Ee, ne çekeceksin diyenler için P U B G. Bir dakika hemen kapatmayın videoyu. P U B G'nin P C versiyonu arkadaşlar. Yani P U B G Mobile değil. P U B G'nin orijinal versiyonunu. Ee, onun dışında e, G T A beş çekebilirim. Ee, ondan sonra ne bileyim. Ee, bir sürü abi oynayabileceğim oyun var. Yani Metin iki vardır. E, R D R iki var. Bir sürü oyun var arkadaşlar. Yani bir sürü oyunlar çekebilirim. Belki sizin dikkatinizi çekecek oyunlar vardır. Minecraft çekebilirim. Minecraft'ı sevmediniz ama ben sevdim. Ee, bakacağız artık arkadaşlar. Sizin cevaplarınıza göre şey yapacağım. Şu anda zaten i buton çıkmıştır arkadaşlar. Oradan oylayabilirsiniz. Ee, bir mi iki mi yani gelsin diyenler bir, gelmesin diyenler iki yazsın farklı oyunlar. Öyle. Hmm, devam edelim bakalım nerede adamlar var. Vuralım, öldürelim, keselim derken efsane. Bu arada ben oyunun sesini pek alamıyorum arkadaşlar. Bayağı kıstım. Ee, dün uf kafaya yattı. Dün çok iğrenç bir şey yaşadım. Ee, Yani ne yaşadım diyorum ona. Ya bir şeyler yaşadım abi. Ee, kulaklığım olayın sonunda kırıldı. Ee, o yüzden oyunun sesi size şu anda bilmediğim bir şekilde çok yüksek geliyor olabilir. Bayağı kıstım, o yüzden ben duyamıyorum sesleri. Şuradaki adama gidelim. Neredesin lan? Kerata. Bu arada dokuz kill aldık. Neredeyse dokuz taneden sekiz yedi tanesi kafaya gitti. Ee, ama dokuz tane dokuzunda da en az bir tane kafa vuruşu var arkadaşlar. Çünkü e, böyle atıyorum iki tane doksan vurup bir tane on vurduğumda kafa saymıyor. Gördüğünüz gibi bu da kafaya gitti. iki tane doksan bir tane on vurduğumda atıyorum kafa saymıyor. Ama yani ben kafa atmış sayıyorum tabii ki de. Sonuçta adam iki tane kafa atmış oğlum ya. Öyle arkadaşlar. Ee, şimdik ne yapalım ne yapalım, adamlar nerede? Nerede adamlar? Aha gördüm. Lan iki saattir bir çıkmadınız karşıma. Bir tane çıktı Allah. Abi bu AZOZ'un ayarları var ya. Botu noob yapar, ölüyü diriltir. Her şey yapar ya. Bu adam bildiğin oyunu sanki açığını bulmuş. Bu nasıl bir ayardır ya? Allah, yanlış ayarları açtım lan az önce. Aa, adam var. Hop kardeşim. Oha. Ne yaptım lan ben, onun mesafeden öyle vurulur mu? <laughs> Nasıl vurdum lan onu arkadaşlar? Ben buraya herhalde tekrarı koyacağım. Bir baksanıza, oradan öyle aim kaldırılır mı? Yemin ederim şu AZOZ oyunun açığını maçını bulmuş. Bu nasıl olabilir ya? Bu arada arkadaşlar bu ayarı nereden gördüm derseniz, geçenlerde böyle yirmi dakikalık bir şey açmıştı. Yayın açmıştı. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Ee, video kaydı durmuş. Ben iki saattir kendi kendime konuşuyorum. Adam var. Ben iki saattir arkadaşlar kendi kendime konuşuyorum. Ee, video kaydı durmuş ya. En son baktım şimdi şey kısmında <laughs> kalmışım. Ee, böyle ara ara yirmi dakikalık falan yayınlar açtığı oluyordu geçenlerde. O zaman denk gelmiştim. Zaten iPhone D P I'ını da bildiğim için ateş boyutunu da yanlışlıkla göstermişti. Ayarlar falan filan derken ben her şeyi yerine, e, oturttum arkadaşlar ve böyle efsanevi bir ayar, e, denk geldi. Neyse bir şu alanda Aa, adam var. Şu alandan çıkalım da. Alan manyak gibi vuruyor. Daha dün on iki mi on üç mü ne kill aldım arkadaşlar dereceli de. Şunu da bir vuralım. on iki mi on üç mü ne kill aldım. Ee, geldim abi, alana eğlendim. Şunu da aldık, tamam. Bir de bugün de, e, on bir kill aldım. Aslında ben bunu botları değil gerçek oyuncularla çekiyordum bu ayarları. Gittim abi koskoca yerde gittim gittim gittim. Danger'ın içinde öldüm. Ben de sinirlendim, geldim dedim en mantıklısı Kalahari'de çekeyim göstereyim. Öyle.
Arkadaşlar bu arada ben iki haftadır üç haftadır doğru düzgün video çekemediğim için Türkçem birazcık zayıfladı. Ee, böyle doğru düzgün konuşamıyorum diyebilirim hatta. Ee, böyle sohbetlerim falan sarmıyorsa lütfen belirtin de böyle daha farklı davranayım, bir şeyler yapayım. Çünkü ben böyle sıkıcı insan olmayı sevmiyorum bildiğiniz gibi. Ömer vurma oğlum şunları. Dur ben alacağım ya. <laughs> Vurma lan. Hepsi benim. Nerede abi adamlar? Ee, Ponyocuğum susar mısın? Ben video çekiyorum da. Nerede diğer adam abi? Onu vurayım bari. Nerede ya? Ben niye göremiyorum adamı? Bak iki tane adam var, ikisini de göremiyorum ha. Şunu aynen kafadan aldık. Son kişi mi? Tamam. Ömer ona dokunma. Dur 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 dur. Onu pompalıymış gibi öldüreceğim. Dur oğlum sıkma, manyak mısın? Onu pompalı kullanıyormuşum gibi öldüreceğim. Bu arada bot olduğu için böyle bir şey deniyorum. Bakın böyle bir şey yapacağım. Ah, M beş yüz yokmuş. Şöyle abi. Aha bu bir. Olmadı. Yine olmadı. Olmadı. Olur musun artık? Hadi ama. Hadi ama. Hem. Ha. Neyse arkadaşlar, videomuz da böyle oldu. Size herkese çok ama çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu ayarları görmek istiyorsanız bugün arkadaşlar Nimo T V'de canlı yayınıma gelebilirsiniz. Ee, şu anda da tekrardan ekranda çıkmıştır. Overgamer Farid diye yazılıyor. Bugün canlı yayın açacağız. Orada göstereceğim. Ödüllü odalar falan da kuracağız. Ee, kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. beş tane yorum atarsanız da çok sevinirim. Like'ları da esirgemeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Esen kalın. Bay bay.